Astral seyahat nedir? Bilinçli bir şekilde ruhun bedenden ayrılmasıdır. Yani ruhunuzla istediğiniz evrene, zamana ve tarihe gidebilirsiniz. Sadece gitmek istediğiniz yeri düşünmeniz yeterli. Zaman kavramı olmadığı için saniyeler içinde orada olacaksınız. Astralde gözünüzdeki perde kalktığı için doğaüstü varlıklar görebilir ve duyabilirsiniz. Ancak korkmanızı gerektirecek bir şey yok çünkü astral seyahatteki hiçbir şey fiziksel olarak size zarar veremezler. Şimdi Mevlana'nın astral seyahatle ilgili söylediği bir söz ile astralın ne olduğunu iyice anlayalım. Mevlana ruhun uykuda bedenden ayrıldığını söyler ve Mesnevisinde bu düşüncesini şöyle belirtir. Can atlarınızı eğersiz koyar. Bu sır, ölümün kardeşidir, sırrıdır. Ama gündüzün geri gelmesi için ayaklarını uzun bir bağla bağlar. Can, boşlukta astar gibi gizlidir. Bedense yorgan altında döner durur. Sen, bedensiz bir bedene sahipsin.